Değerli dostlar, selamünaleyküm. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu videoda Allah nasip ederse bir ilim talibinin ilme bakışını konuşacağız. Yani ilme bakış derken aslında şunu kastediyorum. Biz hepimiz belli bir konu çalışıyoruz. Belli bir alanda ihtisaslaşmaya gidiyoruz. Bu detay konularla ilgilenirken, bu özel meselelerde çalışırken, belli bir konuda makale yazarken, belli bir konuda tez yazarken acaba belli başlı soruları görmezden mi geliyoruz veya bu soruları kendimize sorduğumuzda gerçekten samimi cevaplar verebiliyor muyuz? Bunun üzerine bugün konuşacağız. Örneğin ben henüz ilim yolculuğumun başında birisi olarak yakın zamanda bu sorgulamayı yaşadığım için özellikle böyle bir video çekme ihtiyacı hissettim. Yüksek lisans yıllarında özellikle benim kafamı meşgul eden bir meseleydi bu. Ne o? Ben bu ilmi niye yapıyorum? Yani bu ilmi niye yapıyorumdan kastım şu. Özellikle lisans yıllarında, medrese yıllarında ya da üniversite yıllarında hemen hemen her ilimden azar azar bir şeyler öğrendiğimiz için çok fazla hakikaten gerçek ilmin tadını almak mümkün olmayabiliyor. Yani fıkıh dersi de yapıyoruz, hadis dersi de yapıyoruz, kelam dersi de yapıyoruz, tefsir dersi de yapıyoruz. Her ilimden bir şeyler alıp hemen hemen her ilimle meşgul olduğumuz için ihtisaslaşmanın ya da uzmanlaşmanın ne demek olduğunu henüz o yıllarda anlamak pek mümkün olmuyor. Fakat yüksek lisansa geçince, lisansüstü çalışmalara başlayınca ve özellikle kendinize de tez yazmak üzere bir konu seçtiğinizde, ki bu yüksek lisansta oldukça dar bir konu olur. Bu konuyu seçtiğinizde geceli gündüzlü o konu üzerine yoğunlaştığınızda bazen aklınıza şöyle sorular gelebiliyor. Ben bu işi niye yapıyorum? Yani benim bu yaptığım ilmin kime ne faydası var? Öncelikle bana ne faydası var? Ardından etrafımdaki insanlara, ümmeti Muhammed'e ne faydası var? Şeklinde sorular insanın zihnine gelebiliyor. Bu sorular benim dediğim gibi uzun bir süre zihnimi meşgul etti. Ta ki doktoranın başlarında bir hocamın dersine katılıncaya kadar. O derste hocam çok güzel bir gaye meselesine değinmişti. Dolayısıyla o günden aldığım notları, aklımda kalanları, dolayısıyla o günden aldığım notlardan hareketle inşallah bir iki kelam etmeye çalışacağım. Burada bu soruların cevabını verebilmek için, yani ilme bakışımızı belirlemek için her şeyden önce gaye tespiti yapmamız gerekiyor. Gaye tespitinden de maksadım şu. Öncelikle şu soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Benim yaptığım bu ilmin, yani bu çalıştığım konunun falan müfessirin falan mesele hakkındaki görüşlerini çalışıyorum mesela. Son derece detay bir konu. Bu konunun benim daha iyi bir kul olmama katkısı nedir? Yani bu konu beni Rabbime yaklaştırıyor mu yoksa Rabbimden uzaklaştırıyor mu? Ya tefsir çalışması yapıyoruz. Böyle bir risk söz konusu olabilir mi diye bir soru da akla gelebilir. Elbette olabilir. İlim her zaman başlı başına iyi bir şey, faydalı bir şey değildir. İnsanı meşgul eden bir şey olduğu için kişiyi kulluk vazifelerini aksatmaya kadar götürebilir. Dolayısıyla her zaman zihnimizin bir köşesinde bulundurmamız gereken en esas soru bu. Biz daha çok ilahiyat alanında dini veçhesi olan meselelerle meşgul olduğumuz için bu soru çok fazla zihnimizi meşgul etmeyebilir. Fakat bu soruya cevap verirken öncelikle cevabın iki aşaması olduğunu unutmamamız lazım. Birincisi, biz bu sorunun bize dönük tarafını düşündüğümüzde, bize dönük tarafını cevaplamaya çalıştığımızda ortaya çıkan cevap, yani buna vereceğimiz cevap aslında bizim bireysel gayemizi oluşturuyor. Yani buna ferdi gaye diyebiliriz. Ferdi gayeden kasıt nedir? Benim çalıştığım bu alanın, aldığım bu ilmin benim gelişimime katkısı nedir? Hem dünyevi anlamda, hem uhrevi anlamda, hem kulluk anlamında, hem ilmi gelişme anlamında katkısı nedir? Bu soruya zaten uhrevi bir cevap veren bir ilim talibinin çalıştığı konuyu boşlaması, aldığı eğitimi boş vermesi, ciddiye almaması mümkün değil. Kişisel gelişim olarak o yüzden bir ilim talibinin kendi çalıştığı hususi konuya takılıp kalmaması gerekiyor. Çünkü sen eğer o tikel meseleye, o küçücük daracık konuya takılıp bütün mesaini sadece o konuya ayırdığın takdirde bu sorunun cevabını veremeyebilirsin. Fakat o konuya hak ettiği mesaiyi ayırdıktan sonra bir yandan da sürekli kendi ilmi gelişimini sürdürmeye devam edersen, yani farklı konularda okumalar, farklı alanlarda okumalar yapıp bir yandan sürekli kendini geliştirirsen, dolayısıyla Rabbini daha iyi tanıyan bir kul olma yolunda önemli adımlar atmış olursun. O yüzden bu ferdi gaye sorusu otomatik olarak senin zihninde cevaplanmış olur. Çalıştığımız konunun son derece müstakil ve detay bir konu oluşuna dair çevreden şöyle tepkiler de alabiliriz. Ya senin çalıştığın bu konunun kime ne faydası var? Hani amiyane tabirle, büyüklerimizin deyişiyle bu senin çalıştığın alanın mala davara ne faydası var? Sen bu tezi yazacaksın da ne olacak? Bir kere az önce bahsettiğim uhrevi gayenin yanı sıra şu şekilde çok basit bir dünyevi cevap da verebilirsiniz buna. Bu benim entelektüel tatminimle alakalı bir şey. Yani ben bu konuyu kendimi entelektüel olarak doyurmak için de çalışıyorum. Bir yandan iyi bir kul olmak için elbette ilim yapıyorum. Farklı alanlarıyla, ilmi meselelerle uğraşıyorum. Fakat bir yandan da hususi bir meselede ihtisas sahibi olmak istiyorum. Bu da benim entelektüel tatminimle alakalı bir şey diye insanlara bu cevap vermek zorunda değilsiniz elbette. Fakat kendi zihninizde bunu bir cevap olarak düşünebilirsiniz. Ferdi gayenin yanı sıra bir de kurumsal gaye diye bir gerçeklik karşımıza çıkıyor. Kurumsal gayeyi özellikle öğrencilik yıllarında, gerek lisans gerek lisansüstü yıllarında çatısı altında bulunduğumuz üniversite ve fakülteye yönelik bütün sorumluluklarımız olarak düşünebiliriz. Yani katılmak zorunda olduğumuz dersler, hocalarımızla ilişkilerimiz, arkadaşlarımızla ilişkilerimiz, almamız gereken puanlar, toplamamız gereken krediler, geçmemiz gereken sınıflar vesaire bir öğrenci olarak bize dışarıdan yüklenen bütün yapmamız gereken işler ve talimatları kurumsal gaye çatısı altında düşünebiliriz. Yani Türkiye'de ilk ilahiyat fakülteleri kurulduğundan beri on binlerce öğrenci yetişti. Yine on binlerce tez yazıldı. Yine on binlerce makale yazıldı. Dolayısıyla benim ferdi gayemin yanı sıra aynı zamanda kurumsal olarak da şöyle bir gayem ortaya çıkıyor. Ben bu ilahiyat alanında, bu fakülte kapsamında veya bu üniversite çatısı altında aslında giderek daha da gelişen, giderek daha da büyüyen bir ilahiyat mirasına veya bunu bir bina olarak da düşünebiliriz.
Bu binaya bir tuğla ekliyorum aslında. Yazdığım tezle, yazdığım makaleyle. Dolayısıyla ben bu yazdığım tezle aslında bir geleneğin bir parçası olmuş oluyorum. O geleneğe eklemlenmiş oluyorum. Bu geleneğe bir katkı sağlamış oluyorum diye kurumsal gayeyi de aslında zihnimizde netleştirebiliriz. Şimdi bu iki gaye ayrımı neden önemli? Şundan dolayı önemli. Eğer bu gayelerden birine ağırlık verirsek, diğerini ihmal edersek, mesela ferdi gayeye öncelik verirsek, yani ben kendimi ilmi anlamda geliştireceğim diyerek kurumsal gayeyi boşlarsak bu sefer içinde bulunduğumuz ortam içerisinde, bu ki ilmi bir ortam olacaktır, bu ortam içerisinde böyle aykırı, egzantrik bir tip oluruz. Ki burada kurumsal gaye dolayısıyla aslında realiteyi, gerçek dünyayı kapsamış oluyor. Biz ferdi gayeyi öne çıkardığımız için sürekli kendi gelişimimizle, sürekli ilmi gelişimimizle, sürekli entelektüel tatminimizi ön plana çıkarıp bunu kafaya taktığımız için asosyal bir tip oluruz. Etrafımızdaki insanlarla iletişimimiz kötüleşir, hocalarımızla aramız bozulur. Çünkü kurumu ciddiye almıyoruzdur, kurumsal gayeyi ciddiye almıyoruzdur ve burada büyük soruların peşinde koşacağım diye, bir takım idealler peşinde koşacağım diye aslında bugünümüzü, şu anımızı heba etmiş oluruz. Öte yandan kurumsal gayeyi öne çıkarırsak, yani ferdi gayeyi boş verirsek, ki bu da bizim kişisel gelişimimiz ve ilmi gelişimimiz oluyor. Bu sefer de neyi neden yaptığımızın farkına varamayız. Belli bir kurumun, belli bir topluluğun bir parçası oluruz. Adeta bir puzzle'ın yegane görevi oradaki boşluğu doldurmak olan bir parçasından ibaret oluruz. Hiçbir zaman büyük sorulara cevaplar veremeyiz. Ulvi gayelerimizi ön plana çıkaramayız ve en kötüsü de kendimizle barışık olamayız. Şu an günümüzde pek çok ilim talibinin yaşadığı içsel krizlerin en önemlilerinden bir tanesi bu. Pek çoğumuz tez yazıyoruz, pek çoğumuz makale yazıyoruz, pek çoğumuz ilmi anlamda bir şeyler yapıyoruz. Fakat o yaptığımız işin hem bize yönelik hem de etrafımıza yönelik ne anlama geldiğini farkına varamıyoruz. Bu işte temelde aslında bu iki gaye arasında bir denge sağlayamayışımızdan kaynaklanıyor. Ki maalesef şu gerçeği de itiraf etmemiz lazım. Günümüzde ilahiyat talebelerinin pek çoğu kurumsal gayeyi ön plana çıkarmış durumda. Tamamen işe materyalist bir gözle bakıp bir an önce dersleri geçip bir an önce hocaları tatmin edecek, sınavı geçecek kadar puan alacak malumatı elde edip bir an önce mezun olup ve bir an önce memur olma gayesiyle çoğu ilahiyat talebesi hareket ediyor. O yüzden gerçekten ilim yapmak nedir, ilim talibi olmak nedir soruları cevapsız kalıyor. Velhasıl kelam, resmi kuruluşlarda, kurumlarda ilim alan veya ilim yapan ideal bir ilim talibi aslında bu bahsetmiş olduğum ferdi ve kurumsal gayeyi bir arada bulundurup bu ikisi arasındaki dengeyi gözetebilen ilim talibidir. Rabbim cümlemizin ilmi çalışmalarını bireysel anlamda bizi daha iyi kul yapabilecek çalışmalardan eylesin. Toplumsal anlamda da, yani dışa dönük anlamda da Ümmeti Muhammed'in ilmi mirasına önemli katkılar yapabilecek ilmi çalışmalardan eylesin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.